Muhterem arkadaşlarım, bu vahim olay karşısında Müslüman milletimizin inancına ve tarihine şehadet ederek huzurlarınızda açıkça haykırıyorum. Bu vahim olay karşısında asla macun metoduna müsaade edemeyiz. Biz milli görüş temsilcisiyiz. Bu olayı üç tane lafla kınamış gibi gözükerek milletimizin aldatılmasına müsamaha gösteremeyiz. Buna müsaade etmemiz asla mümkün değildir. Biz milletimizin inancını ve bütün tarihini dile getiriyoruz burada. Bu vahim olay karşısında macun metoduna müsaade edemeyiz. Huzurlarınızda açıkça söylüyorum. Laf değil, tatbikat istiyoruz. İlk yapılması lazım gelen iş derhal bu tecavüz karşısında Türkiye'nin İsrail'le münasebetlerini hemen kesmesi. Bundan başka türlü bir hareketi tasvip mümkün değildir. Lafla milletimizin aldatılması devri geçmiştir. Bu İsrail tarafından bir küstahlıktır. Böyle tarihi bir olay karşısında derhal Müslüman milleti kendi tarihinin ve inancının gerektirdiği yerde yerini almalıdır. Bu adım ile İsrail gözümüzün içine baka baka işte geliyorum, yarın Anadolu'yu da kendime vilayet yapacağım diye ilan ediyor. Bu onun ilanının aynıdır. Bu vahim olayları milletimize yıllardan beri anlatıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dört Ekim'inde Genel İdare Kurulu olarak aldığımız kararla Türkiye'nin İsrail'le münasebetlerini derhal kesmesi gerektiğini her zaman tekrarlamışızdır ve ilan etmişizdir. Esasen bin dokuz yüz yetmiş üç İslam Konferansı'ndan beri de bugüne kadar her İslam Konferansı'nda İsrail'le münasebetleri bulunan tek Müslüman münasebetlerini kesmesi de ısrarla istenmiştir. İsrail'le münasebeti olan hiçbir Müslüman ülke yoktur. Bu tarihi bir olaydır ve Türkiye'nin derhal bugüne kadar ihmal ettiği, bugüne kadar milli menfaatlerimize aykırı düşen, milletimizin inancıyla savaşa savaşa, siz ne olursanız olun ben ille Batı Kulüp zihniyetiyim, İsrail'i memnun edeceğim diyerek yapılan hareketlerin sonunu verilmesi gereken gün gelmiştir muhterem arkadaşlarım. Bu sebepten dolayıdır ki huzurlarınızda hükümete sesleniyorum. Derhal İsrail'le münasebetlerin kesilmesi lazımdır. Laf istemiyoruz, fiiliyat istiyoruz. Bu davetimiz karşısında hükümetin kısa zamanda atacağı adımları takip edeceğiz. Bu adımlarda münasebetler kesilmediği takdirde nasıl bir tavır takınacağımızı enine boyuna müzakere edecektir. Böyle tarihi bir olay üzerinde milletimizin inancına ve tarihine tercüman olarak üzerimize düşen görevi yapmak mükellefiyetimizin idraki içindeyiz.
Cenab-ı Allah aziz milletimize ve bütün İslam alemine bu tecavüzlerden masun kalmayı nasip etsin. otuz üç seneden beri yapılan planlar, programlar, tatbikat ve tecavüzler onu gösteriyor ki İsrail'in bu topraklardan çekilmesi yetmez. İsrail'in otuz üç seneden beri İslam alemi ortasında bir çıvanbaşı olmaktan dışarı çıkartılması lazımdır. Eğer Amerika İsrail'e yardım etmek istiyorsa bu kadar sevri İsrail'e Güney Amerika'da ülke versin. Müslüman topraklarında İsrail'in yeri olamaz.